Evlerinin önü nane de maydanoz, aman aman nane de maydanoz. Siz bizim haneye, haneye, haneye gelmez oldunuz. Siz bizim haneye, haneye, haneye gelmez oldunuz. Bahçemizde güller açtı, dermez oldunuz, aman aman dermez oldunuz. Elinde yelpaze, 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 yelpazelenir. Güzelin yanında, yanında, yanında can tazelenir. Elinde yelpaze, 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 yelpazelenir. Güzelin yanında, yanında, yanında can tazelenir. Evlerinin önü duttur geçilmez, aman aman duttur geçilmez. O dudun yaprağı, yaprağı, yaprağı sıktır seçilmez. O dudun yaprağı, yaprağı, yaprağı çoktur seçilmez. Anadan geçilir, yardan geçilmez, aman aman yardan geçilmez. Elinde yelpaze, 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 yelpazelenir. Güzelin yanında, yanında, yanında can tazelenir. Elinde yelpaze, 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 yelpazelenir. Güzelin yanında, yanında, yanında can tazelenir.
Evlerinin önü hamamda kapısı, aman aman hamamda kapısı. Hamamdan geliyor, geliyor, geliyor yarın kokusu. Hamamdan geliyor, geliyor, geliyor yarın kokusu. Yaşı küçük ama cilvede kutusu, aman aman cilvede kutusu. Elinde yelpaze, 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 yelpazelenir. Güzelin yanında, yanında, yanında can tazelenir. Elinde yelpaze, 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 yelpazelenir. Güzelin yanında, yanında, yanında can tazelenir.